Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Cabir bin Abdullah Ensari'den radıyallahu anh rivayet edilen bir hadisi şerifte demiştir ki, az önce dostum Cebrail aleyhisselam yanımdaydı. Bana şunları anlattı. Seni hak peygamber olarak gönderen Allah adına yemin ederek söylüyorum ki, Allah'ın kullarından biri bir dağın tepesinde tam 500 yıl ona ibadet etmişti. Bu dağ enine boyuna 15 metrekareden daha büyük değildi. Dört bir tarafı 4000 fersah uzunluğunda denizlerle çevriliydi. Allah-u Teala o kimse için bu adada bir parmak kalınlığında tatlı bir su çıkarmıştı. Bu su dağın eteğinde bir yerde birikiyor, o adam buradan ihtiyacını karşılıyordu. Aynı şekilde ona bir nar ağacı vermişti. Bu ağaçta her gün bir nar büyüyordu. Bu adam akşam olduğu zaman dağın eteğine iniyor, abdestini alıyor ve yiyeceğini yiyordu. Ardından kalkıp namazına devam ediyordu. Bir gün bu adam Rabbinden ruhunun secdede iken alınmasını, cesedinin toprak olmamasını ve secde halindeyken diriltilmesini istedi. Allah Celle Celaluhu onun dileğini kabul etti ve secdedeyken ruhunu aldı. Biz yeryüzüne her inişimizde ve çıkışımızda onun yanına uğrardık ve onun secde halindeyken ölmüş bedenini görürdük. Biz ilmi ilahide, levh-i mahfuzda gördük ki bu adam kıyamet günü diriltilip Allahu Teala'nın huzuruna getirilecek. Allahu Tebareke Teala meleklerine kulumu rahmetimle cennete koyun buyuracak. Adam ise hayır, beni yaptığım ameller sebebiyle cennete koyun diyecek. Bunun üzerine Allahu Teala meleklerine kulumun amellerini kendisine verdiğim nimetlerle kıyaslayın diye emir verecektir. Melekler ona verilen nimetlerle kulun amellerini karşılaştırmaya başlayacaklar ve göreceklerdir ki sadece göz nimeti kulun 500 senelik amelini dahi karşılamamaktadır. Bedeninin diğer nimetleri ise karşılıksız kalmıştır. Bunun üzerine Allah Celle Celaluhu meleklerine kulumu cehenneme atın diye emir verecektir. Melekler onu cehenneme doğru götürürken adam ey Rabbim beni rahmetinle cennetine koy diye feryat edecektir. Allah-u Teala meleklerine kulumu geri getirin emrini verecektir. Kul Allah Celle Celaluhu huzuruna getirilince ona soracaktır.
Ey kulum! Sen hiçbir şey değilken seni yaradan kimdir? Adam, sen ya Rabbi diyecektir. Allah Celle Celaluhu, bu senin amelin sayesinde mi oldu yoksa benim rahmetimle mi diye soracak. O da, bilakis senin rahmetinle diye cevap verecektir. Allah Celle Celaluhu, sana 500 sene ibadet yapma kuvvetini kim verdi diye sorar. O da, sen verdin ey Rabbim diye cevap verecektir. Allah Celle Celaluhu, seni denizin ortasındaki bir adaya yerleştirip tuzlu suların içinden tatlı suyu sana çıkaran, her sene sadece bir tane meyve vermesine rağmen sana her gün nar meyvesi ikram eden kimdir? Benden ruhunu secdede iken almamı istedin. Bunu senin için yaptım. Peki bunların tümünü kim yaptı diye sorar. Adam, sen yaptın ey Rabbim diye cevap verir. Bundan sonra Allah Celle Celaluhu şöyle buyurur: Bütün bunlar benim rahmetimle olmuştur. Seni rahmetimle cennetime koyacağım. Meleklerim, bu kulumu rahmetimle cennetime sokun. Cebrail aleyhisselam der ki, her şeyde Allah'ın rahmetinin bir tecellisi vardır.